Efendim merhabalar, Semerkant Radyo'da Nüktedan programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz efendim. Programımız başladı, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dinleyenler, programımızda edebiyatçıların, yazarların, şairlerin nüktedan kişiliklerini, latifeli diyaloglarını sizlere aktarıyoruz, aktarmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz programlarda Mehmet Akif Ersoy'u ve Necip Fazıl Kısakürek'i ağırlamıştık programlarımızda. Bu bölümde de Keçecizade İzzet Molla, bir fıkra tipi olarak Keçecizade İzzet Molla şairi ağırlayacağız. Klasik Türk Edebiyatı'nın son temsilcilerinden olan Keçecizade İzzet Molla, edebi eserleri ve bu eserlerdeki mizahi üslubu yanında hazır cevaplığı, nüktedan kişiliği ile dönemin şiir meclislerinin aranan bir ismi olarak tanınmaktadır. Renkli bir kişilik olduğu nakledilen İzzet Molla, devrinin en dikkate değer romanı olarak nitelenen hayatı boyunca yeri geldiğinde sözünü çekinmeden sarf etmiş ve her türlü cezayı göze alarak gördüğü yanlış ve hataları hicvetmekten kendini alamamıştır. İzzet Molla'dan bahseden kaynakların pek çoğu onun eserlerinden örneklerin yanında kişiliği etrafında oluşmuş mizahi anlatılara ve hicivlere de yer vermişler, bunların bir araya getirilmesinin faydalı olacağına işaret etmişlerdir. Kaynakların bazen sadece tarihi bir olay veya hiciv, nükte, fıkra, anekdot gibi farklı kayıtlarla yer verdiği bu anlatılar, şairin eserlerine yansıyan mizahi kişiliğinin yanında içinde bulunduğu çevreyi, dönemin edebi muhitlerini ve mizah anlayışını somutlaştırmaktadır. Efendim İzzet Molla, üyelerinin içinde alimlerin ve bürokratların bulunduğu bir aileye mensuptur. Henüz 10'lu yaşlarda babasını kaybettiğinde kendisine miras olarak hiçbir şey kalmamıştır. Enişteleri Müderris Meşalecizade Esat Bey ve yeğeni olan şair Leyla Hanım'ın babası Kazasker Moralızade Hamit Efendi'nin himayelerinde büyümüştür. Şiire ilgisi bu ortamda gelişmiş ancak gençliğinde eğlence ve içkiye müptela olduğundan bir ara eğitim hayatı sekteye uğramış, hatta intihara karar vermiştir. Şairin intihar düşüncesinden vazgeçmesi, lügat sahibi Hançerli Bey'le karşılaşması ve sonrasında Halet Efendi'ye intisap etmesine bağlanmaktadır. Efendim şairin torunlarından Keçecizade Reşat Fuat, İzzet Molla'nın sıklıkla padişahın huzuruna davet edildiğini, serbestçe söylediği sözler latife olarak algılandığı için padişahın kendisine öfkelenmediğini bildirmiştir.
Ancak sonunda sürgüne gönderilmekten kurtulamayan İzzet Molla'nın padişaha sunduğu kasidelerde de görüleceği üzere sürgünde bile padişahın aleyhinde olmadığı ve sadakatini koruduğu ifade edilmiştir. Harik Kalesi'nin fethi için yazdığı tarih 5 keseyle ödüllendirilmiş ancak şair bu parayı Ağa Hüseyin Paşa'ya yazdığı mektupla askere bağışlamıştır. Dürüst ve namuslu bir insan olarak tanınan şairin yeri geldiğinde sözünü söylemekten çekinmeyen, Allah'a tevekkül edip en son söylenecek şeyi en önce söylemekten geri durmayan bir mizaca sahip olduğu kaydedilmiştir. Efendim Ahmet Hamdi Tanpınar, İzzet Molla'nın hayatı için devrinin en dikkate değer romanı tespitini yapmıştır. Babasının hayatından başlayarak devam eden aziller, sürgünler, geçim sıkıntısı gibi talihsizlikler şairin genç yaşta ölümüyle son bulmuştur. Onun şiirlerindeki renklilik ve çeşitlilik yaşadığı olayların etkisiyle zaman zaman değişkenlik gösteren ruh yapısına bağlanmıştır. Gençliğinden itibaren çeşitli bunalımlar yaşamış olan şair, aynı zamanda çok neşeli ve nükteli bir kişiliğe sahiptir. Değerli dinleyenler, Keçecizade İzzet Molla'nın mensubu olduğu Keçecizadeler, İstanbul'a özgü ince yaşamın, şiirli, nükteli anlatım geleneğinin temsilcilerinden sayılmışlardır. İzzet Molla döneminde şiir ve edebiyat zevkine sahip insanların beğenisini toplamıştır. Onun hikmetlerle işlenmiş "Süleyman dahi olsan rüzgara itimat etme, talihi yar olanın yar sarar yaresini" gibi dizeleri İstanbul halkı arasında birer vecize olarak unutulmamıştır. Dönemin okurları, dinleyicileri onun meclisinde bulunmaktan, nükteli sözlerini dinlemekten hoşlanmışlar ancak onun hicve meyilli ve sözünü sakınmayan karakterinden dolayı aynı zamanda kendisinden çekinmişlerdir. İzzet Molla'nın Enderunlu Vasıf'la kendisinin durumunu anlattığı kıta divanında yer almaktadır. Şöyledir. Ey Süleyman zaman, biz iki ehli sühanuz. Cismimiz mur kadar, kısmetimiz fil kadar. Bu cesamet var iken bizde sen insaf eyle. Yok cihanda yerimiz hane-i zembur kadar demiş. Değerli dinleyenler, Keçecizade İzzet Molla da etrafında oluşan anlatılarla dönemin aydın şair tipini temsil etmektedir. Şairin hayatı ve eserleri incelendiğinde fıkra tiplerinin en yaygınlarından biri olan Bektaşi tipiyle taşıdığı benzerlik göze çarpmaktadır. Bektaşi tipi medreseye uzak, şakacı, güler yüzlü, zeki, bağnazlık ve katılığa karşı hoşgörüyü temsil eden bir insandır.
Bektaşi, dini gösterişten uzak kalmak isteyen melamet anlayışının etkisindedir. Tunca Kortemer'e göre bu anlayışın ve ayrıca bağnazlıktan, katı kuralcılıktan uzak serbest düşüncenin eski şiirimizdeki temsilcileri olan Rint, Kalender ve Melameti tiplerinin 14. yüzyılda Bektaşi tipinin oluşmasında katkısı büyüktür. Keçecizade İzzet Molla ikinci dereceden bir tip olduğu, hatta kaynaklarda hikayelerinden tamamen çıkarıldığı anlatılar hariç bütün metinlerde baş kahraman ana tiptir. Bu anlatılar sözlü edebiyatın ürünlerinin bir özelliği olarak zaman içinde pek çok değişikliğe uğramış ve Keçecizade'ye ait olmayanlar da ona izafe edilmiş olabilir. Şair bu metinlerde mizahi tip olmasının yanında kendi eserlerinde de uzun boylu, geniş vücutlu ve oldukça iri olan dış görünüşünü alay konusu yapmıştır. Şöyle demiş: O kadar müflis iken gör ki belanın büyügin, heyeti cismimi de eylemiş Allah cesim. Sen Süleyman cahdan dur eyleyip bahtım beni, file benzerken vücudum mürveş oldu kadid demiş. Efendim, anlatılarda yer alan şahsiyetlerden en önde geleni ise İzzet Molla'nın hamisi, kendisi de Mevlevi bir şair olan Mehmet Said Halit Efendi'dir. Asrının en parlak encümen sohbetinin Halet Efendi dairesinde olduğu, birçok alim, sanatkar ve şairin her akşam onun konağında toplanarak ilmi ve edebi sohbetler ettikleri ifade edilmiştir. Halet Efendi sevmediklerine gösterdiği husumetin şiddeti kadar sevdiklerine yaptığı iyiliklerle de tanınmaktadır. İdamının ardından söylenen "Ne kendi eyledi rahat, ne halka verdi huzur, yıkıldı gitti cihandan, dayansın ehli kübur" beyti çok meşhurdur. Efendim, Türk Edebiyatı'nda fıkra türü bir tip üzerinden ortaya çıkar. Aydın tipinin temsilcilerinden biri olan Keçecizade İzzet Molla, nüktedan ve hazır cevap kişiliği ile dönemin şiir ve sohbet meclislerinin sevilen bir ismi olmuş ve onun etrafında oluşan mizahi anlatılar günümüze kadar gelmiştir. Nasrettin Hoca ya da Bektaşi kadar yaygın bir tip olmadığı için hakkındaki anlatılara ancak yazılı metinlerden ulaşılabilmektedir. Bu durum zaman zaman aktaran yazarın üslubuna bağlı olarak anlatılanların canlılığını olumsuz yönde etkilemiştir.
Ancak anlatılanların günümüzde yayımlanan fıkra kitaplarında da yer alması, sultandan testiciye, Şeyhülislam'dan hattata çok geniş bir şahıs kadrosuna sahip olan bu metinlerin zamana ve mekana bağlı kalmaksızın geçerliliğini koruduğunu ve beğenilerek okunduğunu düşündürmektedir. Konuları ve temaları açısından incelendiğinde Keçecizade İzzet Molla'nın temsil ettiği aydın tipinin zeki, bilgili, ahlaklı, nezaket sahibi, şakacı, hazır cevap, kendine güvenen, gördüğü haksızlık ve yanlışlıkları eleştirmekten korkmayan bir karaktere sahip olduğu, argo kullanımı, bağnazlık ve katılığa karşı hoşgörüyü temsil eden rint meşrep tavırlarıyla Bektaşi tipiyle benzerlik taşıdığı görülmektedir. Efendim, klasik Türk edebiyatında aydın tipinin temsilcisi olarak Keçecizade İzzet Molla gibi fıkra tipine dönüşmüş başka şairlerin de varlığı bilinmektedir. Bu şairlerin araştırılıp incelenmesi klasik Türk edebiyatında mizahın nitelik ve niceliğinin ortaya çıkmasına katkı sağlayacak ve mukayeseli çalışmalara kapı aralayacaktır. İsterseniz şimdi de Keçecizade İzzet Molla'nın nükteli diyaloglarından, latifelerinden, esprilerinden ve fıkralarından örnekleri sizlere aktaralım. Değerli dinleyenler, kısa zamanda çok zengin olmakla şöhret bulmuş bir kazasker, Keçecizade İzzet Molla'nın giydiği kolları uzunca bir cübbeyi göstererek takılır. Efendi Hazretleri, siz en yüksek makama sarılabilseniz kollarınız pek uzun. Keçecizade saraya ve padişaha yakın olup dal kavukluğu ima eden bu söze ziyadesiyle alınır. Yiyici kazaskeri kurşun bakışlarıyla ezdikten sonra söz sillesini yapıştırır. Evet, kollarım uzundur. Lakin ucunda sizin elleriniz olsaydı muhakkak faydasını görür, zat-ı haliniz gibi zengin olurdum demiş. Bir başka örnek şöyle. Keçecizade İzzet Molla Mora isyanında etkili rolleri olan Halet Efendi ile Yasincizade'den büyük iyilik ve destek görmüştü. Ne var ki her ikisi de görevlerinden alındığında şu kıtayı söyledi. İbni Yasin ile Halet ne acep, akibet devleti bu hale kodu. Birisi Halet'i nez'e getirip, birisi üstüne Yasin okudu diye esprili bir şiir kaleme almış.
Efendim bir başka örnek. Keçecizade İzzet Molla'nın yönetici olduğu bir zamanda gümrükçü Tekirdağlı Ahmet Ağa, Beylerbeyi'nde saray yakınlarında büyük bir yalı yaptırıyordu. Bu durum Molla'nın dikkatini çeker ve yakınlarına söylenirmiş. Herif saray kadar yalı yaptırdı. Bu parayı acaba nereden buluyor? Bunu duyan Ahmet Ağa tedirgin olur ve bu adam beni diline doladı, başıma bir bela getirecek diye endişe eder ve Molla'yı yalısına davet eder. Molla adama kızsa da davetini geri çevirmez. Davete icabet eder. Ağa kendisini çok iyi karşılar ve ikramda bulunur. Veda vakti yaklaşırken paşanın önüne içi çok iyi kumaşlarla dolu bir ipek bohça koyarlar. İzzet Molla bu rüşvete rağmen sözünü sakınmaz ve ağanın kethüdasına şöyle der. Ağaya selam söyle. Bohça büyük ama bu yalı sizin ağaya yine büyük, yine büyük. Efendim bir başka örnek şöyledir. Keçecizade İzzet Molla Tanzimat Hareketi'nin 3 öncüsünden birisi olan Sadrazam Fuat Paşa'nın babasıdır. Fuat Paşa babasının Almanca'ya da çevrilen Mihnet-i Keşanı'nın müsveddelerinin sayfaları arasında o gün bugün vatan gerçekleri önünde susmayı, nabza göre şerbet vermeyi, idare-i maslahatçıyı tercih edenlerin yüzlerine vurulan şu meşhur beyti söylemiştir. Meşhurdur ki fısk ile olmaz cihan harap, eyler onu müdahane-i aliman harap. Sazsız Ozan. Keçecizade İzzet Molla Keşan'a sürgün edildiğinde Molla'nın şairliğini duyanlar onu ağırlarlar. Bir hayli izzet-i ikramdan sonra Molla'nın da halk ozanları gibi saz çaldığını sanarak bir iki parça çalmasını kendisinden rica ederler. İzzet Molla'nın cevabı sitem doludur. Biraz bedce çıkmıştı avazımız, İstanbul'da terk eyledik sazımız diye mukabelede bulunmuş şair. Keçecizade İzzet Molla karısı Fatma Hanım'ı çok severmiş. Kendisine sen ölürsen oturduğumuz konağı yakarım demiş. Bir gün eşini kaybedince gerçekten de konağı yakmaya kalkışır. Ama dostları bırakmazlar. Zaman geçer, ikinci evliliğini yapar. Çok mutludur. Bir gün arkadaşı eski hanımını sorar. İzzet Molla'nın cevabı şöyledir. Çok iyiydi. Allah rahmet eylesin. Keşke daha önce ölseydi demiş.
Oldukça cüsseli İzzet Molla bir defasında Fatih Camii'ne teravih namazına gider. İmamın namazı hızla kıldırması üzerine ziyadesiyle yorulur. İmama yetişmekte oldukça zorlanır şair. Namazın sonuna doğru camiye giren bir adam eyvah yetişemedik diye hayıflanınca İzzet Molla teselli eder. Birader biz namazdayken yetişemiyoruz. Sen dışarıdayken nasıl yetişeceksin? Perhize devam. Şair geçinen biri yazdıklarını İzzet Molla'ya gönderir. Molla şiirlere bir göz gezdirdikten sonra bu deli saçmalarını getiren uşağa beyefendiye selam söyle, perhiz etsin der. Şair taslağı bu sözündeki inceliği anlayamaz. Bir süre yemeğini azaltır. Yeni bir şey karalayıp gönderir ama yine aynı cevabı alır. Uşak üçüncü defa gelince İzzet Molla dayanamaz. Hiç o kağıtları çıkarma. Efendim perhize devam etsin der. Adam hüzünlü bir sesle haber verir. Efendim perhiz ede ede zavallının kımıldayacak hali kalmadı. Bunun üzerine İzzet Molla haykırır. Efendim perhiz ediyor da bu herzeleri ortaya kim çıkarıyor be adam diye cevap verir. Efendim Sultan Mahmud bir gün İzzet Molla'ya onunla ilgili merak ettiği bir hususu sorar. Molla, Allah dostluğunuzu muhafaza etsin. Yesarizade ile hiç ayrılmıyorsunuz. Bu ne muhabbet? Bu soruya şair meşhur hattatı kastederek şu cevabı verir. Efendimiz, Yesarizade kulunuz yazı yazar. Bendeniz de biraz ders gördüm. İkimiz de yan yana gelince okur yazar bir adam oluyoruz da onun için birbirimizden ayrılmıyoruz der. Bir de imdat. İzzet Molla'nın Fuat, Reşat, Murat ve Sedat adlı 4 erkek çocuğu vardır. Sultan Mahmud bir gün kendisine takılır. Bir oğlun daha olursa ne isim koyarsın? Cevap yine kafiyeli. Allah'tan imdat. Fuat, Reşat, Murat, Sedat ve İmdat şeklinde nükteli bir cevap verir. Osmanlı Devleti'nde artık istenmeyen Yeniçeri Ocağı ortadan kaldırılınca Keçecizade İzzet Molla şu beyti söyler. Koyup kaldırmadan ikide birde kazan devrildi söndürdü ocağı.
Camsız gözlük. Padişah II. Mahmud İzzet Molla ile şakalaşmaktan hoşlanırdı. Bir gün kendisine camı olmayan bir gözlük hediye eder ve yanında takmasına izin verir. İzzet Molla gözlüğü takınca ufka bakar ve uzaktaki mezar taşlarının üzerindeki yazıları okumaya başlar. Ölümsüz olan ancak ve ancak yaratandır. Hüvel baki. Padişah, maşallah pek uzakları görmeye başladınız diye takılır. Şairin cevabı padişahı gülümsetir. Sultanım, ihsan buyurduğunuz gözlüğün camı olsaydı levh-i mahfuzu bile okurdum der. Keçecizade İzzet Molla'ya antika meraklısı olan biri hakkındaki fikri sorulunca şu cevabı verir. Koleksiyonu çok zengindir. Özellikle kendisi nadir bulunur bir antikadır der. Bir başka örnek şöyle, İzzet Molla'nın da içinde bulunduğu bir toplulukta mübalağayı seven birisi atıp tutuyormuş. Fransa'da bir yer vardır ki geceleri bir kandille aydınlatılır. Kandil o kadar büyük ki memur içinde sandalla gezer. Dinleyenlerden biri, efendim o kandilin yağı nereden geliyor diye sorunca İzzet Molla dayanamaz ve müdahale eder. Efendi yalan söyler. Herkes de çaresiz dinler. Dinledikçe yüreklerinin yağı eriyip o kandile gider diye nükte içerikli bir cevap verir. Bir başka örnek şöyledir. Devletin hali. Behçet Efendi hekimbaşı olarak tayin edilir. Daha sonra Şanizade de vakanüvis olarak atanınca İzzet Molla'nın bu konudaki fikrini sorarlar. O da şu cevabı verir. Devlet erkanının haline bakın. Bir tarihçiyi hekimbaşı, bir hekimi de vakanüvis yaptılar. Bir başka örnek şöyle, cimriliğin ölçüsü. İzzet Molla cimri bir adamın evinde yemek yemektedir. Pilav çok yağsız yapıldığı için yemekte güçlük çeker. Bir ara hane sahibi, filan adam 20 kuruş maaşla bir adam tutmuş. 20 dirhem şekerle bir tepsi kadayıf yapıyor deyince İzzet Molla dayanamaz ve şu cevabı verir. Kerem edin, sizin aşçınız yanında onun marifeti 20 para etmez. Zira sizin aşçınız 10 dirhem yağla bir kazan pilav yapıyor. Halet Efendi İzzet Molla'ya kendi konağını gezdiriyormuş. Bir ara bahçenin köşesinde incir ağacının sökülmesini bahçıvana emredince İzzet Molla araya girer. Çıkarttırmayınız efendim, yerinde dursun. Belki birinin evine dikersiniz. Burada tabii ki de ocağına incir ağacı dikmek deyimini hatırlıyoruz.
Lalalık Hakkı. Keçecizade İzzet Molla, Şahsuvarzade Hamdullah Paşa'nın oğlu Mirahuru Evvel Derviş Bey ile divan yolundan geçerken kendilerini gören sadrazam, "Molla Efendi böyle nereye bakalım?" diye hesap sormak ister. Molla esasen kısa boylu, çocuk gibi kısa vücutlu olan Derviş Bey'i kastederek şöyle der. "Lala değil miyiz? Beyimizi gezdiriyorum" der. Kabul edersen gelirim. Dostlarından biri İzzet Molla'yı evine yemeğe davet eder. Molla evin çocuğunun yanına yaklaştırmamakta, yemekte ısrar etmemek ve odada dilediği yerde oturmak şartıyla daveti kabul eder. Sebebini sorduklarında şu cevabı verir. Herif çocuğunu yanıma getirir. Öp amcanın elini der. Çocuk burnundan sümükler, ağzından salyalar akarak elimi öpmeye davranır. Ruhum eza çeker. Yemekte ant vererek teklife başlar. Hazmedemeyeceğim şeyleri yedirir. Midemi bozar. Odada münasebetsiz bir yere oturmamı ısrarla rica eder. Vücudum rahatsız olur der. Mübarek tatlı. Keçecizade İzzet Molla bir iftarda obur bir adamın yanına düşmüştü. Adam kıtlıktan çıkmış gibi yemeklere saldırdıkça İzzet Molla'yı sıkıntılar basıyor, midesi bulanıyordu. Obur adam bir ara elmasiye tatlısına öyle bir kaşık salladı ki koca bir parça sıçrayıp İzzet Molla'nın kucağına kondu ve titremeye başladı. İzzet Molla dayanamadı. "Mübarek tatlı, şu obur adamın hışmından bana değil, Allah'a sığın." Rahat uyusam. Rusya'nın istekleri karşısında Padişah II. Mahmud divan şairi Keçecizade İzzet Molla'nın fikrini öğrenmek ister. Keçecizade düşüncelerinin yer aldığı bir tasarıyı padişaha sunar. Bunun sonucunu öğrenmek amacıyla da sık sık saraya gidip gelir. Yine bir gün böyle bir maksatla saraya geldiğinde cahil olan kızlar ağası ona şöyle der. "Molla Efendi, Orus çarına tacı biz vermedik mi? Sen niye endişe ediyorsun ki? Padişahımız ondan tacı almasını da bilir." Adamın bu tavrı karşısında İzzet Molla ellerini havaya kaldırıp şöyle dua eder. "Allah'ım, şu adamın aklını bir gece olsun bana versen de hiç değilse rahat bir uyku uyusam." İzzet Molla Makale-i Atiye'de ahvali tafsil olunan Kanlıcalı Hoca Nihat Bey ile birbirlerini pek severlerdi. Hatta Molla Mihnet-i Keşan'da hamamdayken haberi nefyini aldığı sırada Nihat Bey'in de yanında bulunduğu Nihadım yanımda beraber idi, refikim fakat ol hünerver idi. Şerifi vezirana oldur hafid, karındaşımızdır o Necli Said. Pür etmişti germabeyi sohbeti, bir iş mi yanında şeker şerbeti. Oturmuş idik sadrı germabede, bu ne kubbede koptu bir arbede beyitleriyle beyan etmektedir. Yeniçerilerin kışlası, kazanları, alimleri vesaire özellikleriyle Bektaşi tekkesinden farksız ve kendileri de bıyıklarının hatta bir teline dokunmadıkları halde kafalarını tıraş ettirip tepelerinde bir tutam saç bırakarak Hacı Bektaş kullarıyız diye gezen, askerden başka her şeye benzer insanlardı. Onların böyle topyekün imhasını Bektaşiliğe karşı tehdit şeklinde istismara kalkışan bazı kötü niyetli Sultan Mahmud'u halka çok gaddar tanıtma propagandasına başladılar. Bunun üzerine İzzet Molla'nın teklifiyle Sultan Mahmud bu kanaati tekzip edici bir umumi af ilan etti. Bu fermanla hapis hükümleri yarıya iniyor ve bu müddeti dolduranlar serbest bırakılıyordu. Bu sırada Yedikule zindanında yatan 3 müebbet hapis mahkumuna bu affın nasıl tatbik edileceği saraydan soruldu. Sultan Mahmud gülümseyerek "Molla'ya danışın" dedi. O dilemişti bu fermanı. Ölünceye kadar mahpus kalacak bir adamın ömrü tayin edilemeyeceğinden İzzet Molla kesip attı. Bir gün serbest bırakıp bir gün hapsetsinler. Bu değme kula nasip olmayan bu Allah vergisi nüktedanlık, zeka kıymeti bilen hükümdara mahkumları affettirdi. Efendim böylelikle Keçecizade İzzet Molla ile alakalı söyleyeceklerimiz ve nüktelerinden vereceğimiz örnekler bu kadar. Önümüzdeki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.